Merhaba değerli Marmaris Haber takipçileri. Bugün sizlere Marmaris'te belediye başkanı olsaydınız ne yapardınız diye sorduk.
Vallahi önce buraların bir intizamı, nizamı böyle. Belediye ait tesisler olsun, böyle millete oturacağı bir şeyler olsun. Burada bir tane kahve açmışlar, hiç bir şeye benzemiyor. Ya Bodrum bir sürü tesis var. Belediye ait. Burada hiç maalesef. En çok istediğimiz
Yani önce herkesin isteklerini sorardım. Herkesin isteklerini sorduktan sonra onları gerçekleştirmeye çalışırdım. Ki olabildiğince istekleri azalmış, minimize olmuş bir toplum olsun.
Ama yani ne bileyim ben, ay, en azından e, şey e, yazın mesela burada çok şey oluyor. E, nedir onun adı, çadırlar kuruyor. Onlara mesela izin vermezdim. Artı nedir onun adı, bu arabaların içinde kalıyorlar. Onlara da izin vermezdim. E, yanlış yere park ediyorlar. Onlara izin vermezdim. Öyle.
Vallahi ne, <laughs> ne bileyim şimdi ya.
Bilmiyorum ki daha temiz bir Marmaris olabilirdi. Ee, hiç bakımsız yani. Marmaris çok bakımsız. Ben sabahları işe giderken her tarafta pislik görüyorum. İşte aklınıza ne gelirse. Poşettir, odur, budur, bir sürü. Yani temiz bir Marmaris. Bir de insanların ihtiyaçları mesela. Ee, insanlar cumartesi, pazar e, bir hafta sonu olduğu için bir eğlenceye çocuklarıyla birlikte gidebilecekleri güzel yerler olsun.
Valla plajları komple halka açardım. Hiç hiçbir tesise şey yapmazdım yani. Bırakmazdım.
Şu çirkinliğe baksana.
Belediye başkanı olsak yapacak o kadar çok şey var ki.
Bütünlük yok bak bak. Şunlar zakkum biliyorsunuz değil mi abla? Düzgün bir şey var mı şurada Allah'ını seversen? Bir bütünlük yok. Şurada çalılar. Biraz insan yüksek keser.
Sinema, tiyatro bol gelsin derim. <laughs> Sinema, tiyatro, o etkinlikler olsun, konserler. Bizim yaş, yaşımızdakiler öyle şeylerle oyalanıyor.
Şey yapmak istedik ama yapsak hani önceden birkaç tane vardı, ne yaptılar? Simit bir liraydı, beş liraya, on beş liraya çıktı. Daha ne yapacaklar? Herhalde bir şey yapmayacaklar. Hayırlısı olsun.
Belediye başkanı da olmak da istemiyorum. Çünkü belediye başkanının dediği hiçbir şeyi kimse yapmıyor. Hiç kimse dinlemiyor, hiç kimse yapmıyor. Cumhurbaşkanı dinleyen var mı? Yok. Hiçbir şey olmak daha güzeldir hayat.